Merhaba arkadaşlar. Bu dersimize Kurtuluş Savaşı ile devam ediyoruz. İkinci ünitemizin e, son konusu Kurtuluş Savaşı. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda biz kaç cephede savaştık? Üç cephede. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi. Daha sonra da Mudanya Ateşkes Anlaşması, e, Lozan Barış Anlaşması'yla bu dersimizi tamamlayacağız. Şimdi Doğu cephesiyle başlayalım. Doğu, Doğu cephesinde bizim sorunumuz aslında Ermenilerle oldu. Aslında Ermenilerle de sorunumuz yoktu da İtilaf devletleri onları kışkırttılar. Ermenilerle e, bir sorun yaşamaya başladık. Ve bununla beraber de Doğu cephesinde onlarla savaşacağız. Bir bakalım isterseniz neler olmuş Doğu cephesinde. Ermeniler on üçüncü yüzyıldan sonra Osmanlı hakimiyetinde yaşamaya başlamışlardır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla ilk defa Ermeni sorunu gündeme geldi. Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslarla işbirliği yaparak Doğu Anadolu'da işgallerde bulunmuşlardır. Hatırlarsanız Kafkas cephesinde Brest-Litovsk'la Kafkas cephesini kapattık. Ruslarla ateşkes anlaşması yaptık. Ruslar giderken silahlarını kimlere bırakmıştı? Ermeni çetelerine bırakmıştı. İşte orada Ermeniler işgallerde bulunmuşlardır. Bunun üzerine de bin dokuz yüz on beşte Osmanlı Devleti Tehcir Kanunu ile Ermenileri Suriye'ye göç ettirmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Güney Kafkasya'da Ermeni Devleti kurulmuştur. Yunanlıların Batı cephesindeki hareketlerini fırsat bilen Ermeniler Doğu'da tekrar işgale başladılar. Askerlerini dağıtmayan, tek düzenli ordu olan on beşinci Kolordu'nun komutanı Kazım Karabekir Doğu Cephesi komutanı olarak Ermenilere saldırmıştır. Türk ordusunun kazandığı başarılar üzerine Ermeniler barış istemiştir. Yani orada hangi kolordu var? on beşinci Kolordu. Komutanı kim? Kazım Karabekir. Kiminle savaştı? Ermenilerle. Doğu cephesinde. Yapılan, Ermenilerle yapılan barış anlaşması nedir? üç Aralık bin dokuz yüz yirmide yapılan Gümrü Anlaşması'dır. Şimdi Gümrü Anlaşması'nın maddelerine bakalım. Kars, Kağızman, Sarıkamış ve Iğdır Türk hükümetine bırakılacak. Ermeniler Sevr'i tanımayacak. Türklere karşı silah kullanmamış olanlar altı ay içinde Türkiye'ye dönebilecek. Hani tehcir kanunuyla Suriye'ye göç ettirmiştik ya Ermenileri. İşte onların, onlardan e, silah kullanmamış olanlar altı ay içinde Türkiye'ye geri dönebilecek. O göçü kastediyor. Sınır Çıldır Gölü ve Aras Nehri olacaktır. Gümrü Barış Anlaşması'yla. Peki bu Gümrü Anlaşması'nın önemi nedir? İlk siyasi ve askeri zaferdir. T B M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan'dır. Doğu cephesi kapanmıştır. Buradaki birlikler Batı ve Güney cephesine kaydırılmıştır. T B M'ye olan güven arttı.
Daha sonra arkadaşlar Batum Anlaşması'nı yaptık biz yine burada. Kiminle? Gürcülerle, Gürcistan'la. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de T B M ile Gürcistan arasında Batum Anlaşması imzalandı. T B M Gürcülere bir nota verdi. Savaşı göze alamayan Gürcüler işgal ettikleri Artvin, Ardahan ve Batum'u T B M'ye teslim etmişlerdir. Batum Anlaşması'nı da burada bilelim. Şimdi Doğu cephesini kapattık. Hangi anlaşmayla kapattık? Gümrü Anlaşması'yla. Kiminle savaştık? Ermeniler. Komutanımız kim? Kazım Karabekir. Şimdi gelelim Güney cephesine. Güney cephesinde biz kimlerle savaştık? İngilizler, Fransızlar ve Ermenilerle mücadele ettik orada biz. Eylül bin dokuz yüz on dokuzda İngiltere ve Fransa işgal bölgelerini yeniden düzenlediler. Irak ve Filistin İngilizlere, Suriye, Lübnan Fransa yönetimine, Antep, Maraş, Urfa da İngilizlerden Fransızlara geçmiştir arkadaşlar. Mondros'un yedinci maddesine dayanarak İtilaf devletleri işgallere başlayınca bir halk hareketi olan Kuvayi Milliye doğmuştur. Şimdi Güney cephemizde hangi ilimizde hangi Kuvayi Milliye lideriyle savaştık, mücadele ettik onlara bakalım. Maraş'ta Rıdvan Hoca, Sütçü İmam. Antep'te Şahin Bey takma adıyla Mehmet Sait ve Kılıç Ali Bey Antep'te. Urfa'da Ali Saip Bey, Adana'da Kahyaoğlu İbrahim Bey liderliğinde başlatılan halk direnişi karşısında Fransa buraların alınamayacağını anlayınca otuz Mayıs bin dokuz yüz yirmide ateşkes istedi ve ateşkes yapıldı. Yapılan bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'yla Güney illerinde barış sağlanmış ve Fransa işgal ettiği yerlerden çekilmiştir arkadaşlar. Antep'e bin dokuz yüz yirmi birde Gazi, Maraş'a bin dokuz yüz yetmiş üçte Kahraman, Urfa'ya da bin dokuz yüz seksen dörtte şanlı ünvanları verilmiştir. bin dokuz yüz yirmi beşte Maraş'a, iki bin sekizde de Antep'e T B M tarafından İstiklal Madalyası verilmiştir. Bunu da bilmemizde fayda var. Şimdi yine Güney cephemizi toparlayacak olursak. Güney cephemizde savaşan Kuvayi Milliye, halk yani. Hangi illerde daha çok savaşıldı? Antep, Urfa, Maraş. Kiminle savaştık? Fransızlar ve e, onların yönlendirdiği Ermeni çetelerle. Hangi anlaşmayla kapandı Güney cephesi? Ankara Antlaşması. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması. Başarı sağladık mı? Sağladık arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl mücadelenin verildiği, büyük savaşların yaşandığı Batı cephesine. Burada kiminle savaştık? İngilizlerin desteklediği Yunanlılarla savaştık Batı cephesinde.
Şimdi arkadaşlar hepimizin bildiği gibi daha önce Kuvayi Milliye e, düşmanla mücadele ediyordu, oyalıyordu. Fakat yetersiz değildi. Daha önce de gördük. Kuvayi Milliye'nin birçok olumsuz yönü vardı. Bize düzenli ordu kurulması gerekiyordu. Çünkü Kuvayi Milliye ile düşmanı yurttan atmamız imkansızdı. Bundan dolayı düzenli orduyu kurmaya karar verdik. Kuvayi Milliye düşmanı yurttan atabilecek askeri bilgiye sahip değildi. Bu nedenle ulusal mücadeleyi yönetmek üzere düzenli ordunun kurulmasına karar verildi. Yunan ordusu Bursa-Uşak çizgisi üzerinden işgallere başladı. Kuvayi Milliye bu işgali durdurmak için Ali Fuat Paşa komutasında Gediz taarruzunda bulundu. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi. Fakat ağır bir yenilgiye uğradı. Ali Fuat görevinden alındı, Moskova'ya büyükelçi olarak atandı. T B M'nin ilk büyükelçisidir Ali Fuat. Şimdi burada yanlış olan bir taarruz var arkadaşlar. Ondan dolayı zaten Ali Fuat görevinden alınıyor. Bizim taarruz gücüne e, gücümüz yok aslında. Böyle bir güce sahip olmazken düşmana saldırmamız yanlış oldu ve zaten de yenildik. Bundan dolayı da Ali Fuat görevinden alındı. sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmide T B M aldı bir kararla düzenli orduya geçti arkadaşlar. Bundan sonra artık Batı cephesinde düzenli orduyla mücadele edeceğiz. O zaman Gediz taarruzu düzenli orduyla mı yapıldı, Kuvayi Milliye ile mi? Kuvayi Milliye ile yapıldı arkadaşlar. Bundan sonraki mücadeleler düzenli orduyla. Şimdi Batı cephesini iki kısma ayırdık. Kuzey ve güney olarak. Kuzeyine Albay İsmet Bey, güneyine ise Albay Refet Bey komutan olarak atanmıştır. İki koldan Batı cephesini o şekilde düzenledik. Şimdi Batı cephesinde yapmış olduğumuz ilk savaş Birinci İnönü Savaşı. Ne zaman yapıldı? altı Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde. Peki bu savaşın nedenleri nelerdi? Bu savunma savaşı, Yunanlar bize saldıracak. Neden bize saldırdılar? Çerkez Ethem isyanından yararlanmak, Sevr'i T B M'ye kabul ettirmek, Büyük Yunanistan'ı kurmayı istemek, düzenli orduyu dağıtmak ve İngiltere'nin desteğini devam ettirmek gibi nedenlerden dolayı Yunanlılar bize saldırdı. Peki Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda ne oldu? Çerkez Ethem'in ayaklanmasını fırsat bilen Yunan ordusunun saldırısıyla başlayan bu savaşı düzenli ordumuz kazanmıştır. Albay İsmet, İsmet Bey'e Tuğgenerallik rütbesi verilmiştir. T B M'nin kurduğu düzenli ordunun ilk zaferidir arkadaşlar. Birinci İnönü Zaferi. Çerkez Ethem isyanı da bastırılmıştır.
Başka ne oldu Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarında? Çok önemli gelişmeler yaşandı. Mesela bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası kabul edildi. Rusya ile Moskova Anlaşması yapıldı. Londra Konferansı yapıldı. Afganistan'la Dostluk Anlaşması yapıldı arkadaşlar. Şimdi bunların içeriğine bakalım. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, diğer ismiyle Teşkilat-ı Esasiye. T B M yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmide ilk anayasasını yapmıştır. Maddeleri nelerdir? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yasama ve yürütme yetkisi T B M'ye aittir. Buna ne diyorduk biz? Güçler Birliği ilkesi. Türkiye Devleti T B M M hükümeti adını alır. Seçimler iki yılda bir yapılır. Vekiller bütün milletin vekilidir. Bir diğer maddemiz Teşkilat-ı Esasiye Anayasası'nın. Meclis dini buyrukları yerine getirir. Yani buradan anlıyoruz ki bu anayasa laik değil arkadaşlar. Meclisin başkanı hükümetin de başkanıdır. Buna ne deniyordu? Meclis hükümeti sistemi deniyor arkadaşlar buna da. Bu çok önemli. Daha önce defalarca soruldu. Meclisin başkanı hükümetin de başkanıdır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda en önemli değişiklikler ne zaman yapıldı? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanında yapıldı arkadaşlar. Yönetim şekli Cumhuriyete, meclis hükümeti sistemi de yerini kabine sistemine bıraktı. T B M ilk anayasayı yaparak nasıl bir meclis olduğunu gösterdi? Kurucu meclis olduğunu göstermiştir. Şimdi gelelim Londra Konferansı'na. Bu konferans bizim için çok önemli. Ne zaman yapıldı? yirmi üç Şubat on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında. Yunan ordusuna toparlanması için zaman kazandırmak ve Sevr'i kabul ettirmek için İtilaf Devletleri Konferansı topladılar. Amaçları bize Sevr'i kabul ettirmek. T B M peki neden bu konferansa gitmek istedi? T B M ise Misak-ı Milli'yi dünya kamuoyuna duyurmak, barış yanlısı olduğumuzu göstermek, T B M'nin hukuksal varlığını tanıtmak için bu konferansa katılmıştır. Toplantıya T B M hükümeti ile Osmanlı hükümetini birlikte çağırdılar. Burada itilaf devletlerinin amacı ikilik yaratmak ve bu ikilikten faydalanmaktı. Ancak T B M bunu reddederek doğrudan çağrılırsa konferansa katılacağını bildirdi. İtalya aracılığıyla doğrudan davet edildi T B M. T B M'yi kim temsil etti? Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey. İstanbul hükümetinin temsilcisi Sadrazam Tevfik Paşa'dır.
Konferansta söz sırası İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa'ya geldiğinde ben sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi olan T B M M temsilcisine bırakıyorum diyerek sözü Bekir Sami Bey'e bıraktı. Bekir Sami Bey de konferansta Misak-ı Milli'yi okudu arkadaşlar. Peki bu konferansın sonuçlarında ne oldu? Sonuçları nelerdir? Amacımıza ulaştık aslında. Anlaşma devletleri T B M'yi hukuken tanımıştı. Bu bizim bir gidiş amacımızdı. Sevr kabul edilmedi. Malta'daki sürgündeki, Malta'da sürgündeki Türk esirleri kurtarıldı. Anlaşma devletleri arasındaki görüş ayrılıkları arttı. Konferans sonrası T B M temsilcisi İngiltere, Fransa ve İtalya ile ikili anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmalar devletlerin eşitliği ilkesine uymadığı için T B M onaylamadı ve Mustafa Kemal Bekir Sami'yi görevden aldı bu anlaşmaları yaptığı için. Şimdi gel gelelim Afganistan'la Dostluk Anlaşması'na. Birinci İnönü Savaşı'nın bir diğer sonucu Afganistan'la Dostluk Anlaşması. Ne zaman imzalandı? bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de. Her iki devlet birbirinin bağımsızlığını tanımıştır. İttifak ve yardımlaşma kararları alınmıştır. Türkiye'de ilk elçilik açan ve T B M'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan'dır arkadaşlar. İstiklal Marşı'nın kabulü on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Yeni Türk Devleti'nin milli marşa ihtiyacı vardı. Türk ordusuna ilham vermek, milli duyguları geliştirmek ve bağımsızlık hedeflerini ortaya koymak için Milli Eğitim Bakanlığı M E B yarışma düzenledi. Bu yarışmada arkadaşlar ödüle layık bir eser çıkmadı. Yarışma ödüllü olduğu için Mehmet Akif Ersoy yarışmaya katılmamıştı. Fakat daha sonra Bakan Suphi Tanrıöver'in isteğiyle yazdığı Milli Marş T B M tarafından kabul edilmiştir. Kime ithafen yazıldı İstiklal Marşı? Kahraman Türk ordumuza ithafen yazıldı. Marşın ilk bestekarı Ali Rıfat Çağatay. Mecliste ilk okuyan da Suphi Tanrıöver'dir. bin dokuz yüz otuzdan sonra Zeki Üngör tarafından marşımız tekrar bestelenmiştir ve ilk kez Açık Söz gazetesinde yayınlanmıştır. Şimdi gelelim Birinci İnönü Savaşı'nın bir diğer sonucu olan Moskova Anlaşması'na. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında imzalandı. T B M ile Sovyet Rusya arasında imzalandı. Bizi tanıyan ilk Avrupa devletidir arkadaşlar. Bu anlaşmayla beraber Sovyet Rusya.
Şimdi Moskova Antlaşması'nın maddelerine bakalım. İki taraftan birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Hangisine gönderme var burada? Sevr Antlaşması'na arkadaşlar. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasındaki anlaşmalar geçersiz sayılacak. Bu ne demek? İki yeni devletin kurulduğunu kanıtı. İki yeni devlet birbirini tanıyor, kendinden önceki rejimleri tanımıyor arkadaşlar. Bu maddeden bunu anlıyoruz. Kars, Ardahan, T B M'de, Batum ise Gürcistan'da kalacak. Bu bizim için e, Batum ilk taviz, Misak Milli'den verdiğimiz ilk taviz arkadaşlar. Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırıldığını kabul edecek. Boğazlar konusu Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin temsilcilerinin katılacağı bir konferansta ele alınacaktır. Ve yine her iki taraf da e, yani Sovyet Rusya ile T B M birbirine esirleri iade edecektir. Birinci İnönü Savaşı'mızın sonuçlarını bitti, bitiriyoruz. Şimdi gelelim İkinci İnönü Savaşı'na. yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yapıldı. Nedenleri neler? Yine Birinci İnönü Savaşı'yla hemen hemen aynı. İngilizlerin Yunanları teşviki, T B M'yi dağıtmak, Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek, Londra Konferansı'nın konferansının sonuçsuz kalması, yani orada istediklerini elde edememeleri gibi nedenlerden dolayı İkinci İnönü Savaşı yapılmıştır. Gelişimine bakalım. Yunanlılar Eskişehir, Afyon üzerinden bize saldırdılar. Bu saldırı Türk ordusu tarafından kahramanca püskürtülmüştür. Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz diyerek kutlamıştır. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal hangi savaşta hangi sözü söyledi? Bunları bilmemiz gerekiyor. Daha önce bunlar defalarca soruldu. İkinci Yunanistan Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. Fransızlar Zonguldak'ı boşaltmıştır ve T B M ile anlaşma yolunu aramıştır. İngilizler Malta'daki kırk esiri serbest bırakmıştır. İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başlamıştır. Batı cephesi birleştirilmiştir. Hani Batı cephesi ilk e, Kuzey ve Güney diye ikiye ayrılmıştı ya. İşte İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra orayı birleştirdik arkadaşlar.